Buraya herhalde giriş kapısı. Hastalar buraya geliyor. Astım bronşit olanlar herhalde. Buranın havasını soluyorlar. Herhalde şifa oluyor. Allah'ın izniyle. Ve şey bir farkı önceden böyle şelale gibi akıyordu damla damla.
O ahır da yazın herhalde.
Herhalde yazın ya.
Bak sen kapatmışlar.
Yani o yazın o sıcaktan.
Neymiş la bura böyle?
Ağaç ya. Şey sorma şu.
Yok su birikiyor da koyar onu mu içelim?
İçme mi artık soluma mı yapıyorlar, bir şeyler yapıyorlar bilmiyorum tam olarak.
Hamam gibi bir yer mi?
Ya ne güzel ya.
Şuradan giriş miriş var bak sen.
Herhalde bunun içinde dolanıyorlar hacı. İçine oturuyorlar, dolaşıyorlar.
Aynen.
Çok farklı bir yer ya, değil mi? Baksana. Kapısı kapalı olmasa içeriye girerdik. Altta doluyor böyle yer su. Üstte de çıkış var mı ki?
Ya.
Kesin vardır ya. Şöyle etrafını gezelim bir bakalım bakalım. Arka tarafta ne varmış. Aynı şey gibi lan, sauna gibi de.
Öyle herhalde.
Herhalde geliyorlar buraya. Akşama kadar duruyorlar içeride. Yazıyor bak tarihi. bin dokuz yüz elli dokuz. Geçen bir yere girmeye çalıştım. Burası mıydı ki ya?
Öteki.
Öteki tarafta. Böyle tille kapatmışlar.
Bir o yandan gidelim.
Ha, olur. O tarafa doğru gidelim. Bir de orayı çekelim bari hacı. Burada ikinci olan yer değil mi? Ama güzelmiş ya. Park falan var. Gezilecek. Bir de bura izinsiz giremiyorum herhalde.
Orada iyi değil mi?